Arkadaşlar bugün sizlerle LC Waikiki'ye geldik.
Evet. Arkadaşlar merhabalar.
Böyle.
Bakın sizlere neler göstereceğiz.
Anne.
Bakar mısınız şunların güzelliğine? Yeni yeni şeyler gelmiş. Hep değişiyor. Çok tatlı şu mantarlara bakar mısınız? Şu peçeteye bakın, çok güzel. Bakın şöyle göstereyim. Ya çok güzelmiş. Bakın. Şöyle. Evet. Şöyle ilerleyelim arkadaşlar. Naz Elmas göster bakalım. Neler var? Evet, Naz Elmas çok heyecanlı. Şu an ne gördü?
Kuromeli şey kalpli. Ay.
Nerede Kromile?
Burada Kuromi.
O Kromili battaniye var arkadaşlar.
Anne. Peluş. Anne geldi. Bak Barbie'li de var.
Bakar mısınız? Şöyle. Başka?
Burada bir şey yok anne gel.
Şu an ben hem Burak'a sürüyorum arkadaşlar. Biraz böyle yavaş yavaş ilerliyoruz.
Anne.
Oh, wow. Güzelmiş. Evet, ağzına sürme ama. Oo, bak arkadaşı da var Naz Elmas.
Anne.
Bakar mısınız arkadaşlar? Neydi? Stitch miydi?
Anne bunu böyle
Stitch miydi?
böyle koyuyoruz. Başucumuza nasıl? Sonra üstlerinde böyle su koyuyoruz.
Evet, başucu sürahisi.
Sonra bitince böyle.
Evet. Naz Elmas şu neydi şu karakterler?
Bu mu? Bunu bilmiyorum.
Şu Bakayım. Aa bak Naz, kremili şey var gene burada arkadaşlar.
Anne tabak.
Evet, tabağı da var. Güzelmiş.
Arkadaşlar kedişe bakın.
Bakın arkadaşlar çok güzel.
Sonic. Sonic.
Evet, Sonic. Ah şu tatlıymış ya. Şunlar bayıldım. Bakar mısınız?
Anne, anne kurdaleli.
Bakın. Bakalım. Oo, burada da şöyle. Çok güzel. Bakın bu sefer de pembeli kurdaleli şeyler var. Geliyorum anneciğim. Bakın şöyle tabakları.
Ben bunu
Evet, Naz Elmas gene bir şey buldu arkadaşlar. Bakayım.
istiyorum ben bunu.
Bakabilir miyim?
50 bir.
Oo, yumuşacık.
Anne bir sarıl şöyle.
Tamam, sarılmaya gerek yok. Bakayım dur. Getir bakalım.
Anne çok.
Evet arkadaşlar. Devam edelim Naz Elmas bakalım. Daha neler varmış.
Anne.
Aa, bunlar ne böyle? Wow arkadaşlar bakın tavşana bakar mısınız?
Anne civcive bak.
Burak, Burak nereye geldik anneciğim biz?
Burak civcive vereyim.
Ver bakayım Burak civcivi bir. Wow, çok güzel. Şurada da büyüğü var arkadaşlar. Gördünüz mü?
Burak bak.
Bakayım bu ne?
Civciv.
Civciv.
Ay anne ben bunu uyutuyorum.
Ay! <laughs> Çok sevdi. Çok da güzelmiş gerçekten.
Anne bak.
Al anneciğim. Tut bakalım.
Ay bu da aynısı bak.
Heh. Evet, o da şeyle önündeki farklı karakter var. O karakterin adını unuttum ben. Neydi?
Evet ya.
Arkadaşlar bakın.
Üzüm.
Burada bornoz var kromili.
Ben Barbie'li. Anne ben bunu ağzımı sürdüm.
Gene bu kurdaleli. Çok güzel. Yumuşacık değil mi? Evet, şurada bakın. Değişik değişik modellerde şu çok tatlıymış terlikler var. Bakın yani tam böyle şey. Şunlar sonbahar havasını andırıyor arkadaşlar. Görüyor musunuz?
Anne burası bir.
Sonbaharda yapraklar böyle sararır ya. Bakın şunların güzelliğine. Gerçekten çok güzel. Şurada şöyle leoparlı fincanlar farklı farklı şekillerde. Bakınız. Buradan çıkmak çok zor değil mi Naz Elmas?
Anne bana bir ayakkabı bakalım. Biz babam gelir.
Tamam, ilk önce şöyle bir gezelim her yeri. Arkadaşlar bakın burada havlular falan var.
Anne,
Çeşit çeşit. Değişik değişik.
babam gelince bunu babama göstereceğim.
Tamam, göster anneciğim.
Anne gel ayakkabı.
Bakalım bu neymiş? Şuna bakar mısınız? Çok güzel.
Buradayım.
İşte buradayım. Burak şarkısı. Neredesin?
Anne ya yatağın topluyoruz ya yastığımı böyle koyarız.
Buradayım, buradayım. İşte buradayım.
Bunu da böyle önüne koyacağım. Ay.
Evet arkadaşlar, Naz Elmas bu yastığı sizce almalı mı?
Almalıyım.
Yatağına koyacakmış. Tabi babası izin verirse. Yani öyle kafamıza göre almıyoruz değil mi anneciğim? Huzur yere masraf yapmıyoruz. İhtiyacımız olan şeyleri almamız gerektiğini düşünüyoruz. Bakın şunlara. <laughs> Ya çok seviyorum böyle şeyleri. Bakar mısınız şunların güzelliğine? Her şey gerçekten çok güzel.
O bu mu?
Arkadaşlar Naz Elmas şu anda ayakkabı seçiyor.
Şu.
Babası sence?
Ben sana bir şey söyleyeyim, bence bu.
Merhaba der misin babası?
Merhaba.
Yok baba bu şey.
Bu çok hafif. Bir tut. Hafifliğine bak. Çok hafif.
Güzelmiş.
Yok.
Şuna bak. Bir de şunun ağırlığına bak.
Aa,
Çok ağır. O yüzden. İkisini de ayağında gör.
evet.
Gel.
Şu an karar veremiyor.
Anne şunu alıyorum.
Burak'ı al gel. Burak'ı al gel yanıma.
Anne Burak gel.
Evet arkadaşlar, Naz Elmas şu anda ayakkabısını deniyor.
İçindeki keçesi nerede bunun?
Bakalım beğenecek mi? Çıktı on kopmuş.
Atmışsın, o yüzden acıtır ayağını senin tabii o.
İç kopmuş, içindeki gece çıkardık biz de.
Baba yırtıldı çünkü.
Arkadaşlar şunlara bakar mısınız?
Dur çıkartmasın ki çok acıtır.
Çok tatlı değil mi böyle? Rengarenk cıvıl cıvıl. Bakın şurada çocukların gecelik takımları rengarenk yine. Naz Elmas ayakkabısını denerken ben de size bu güzel şeyleri gösteriyorum.
Tamam, bu numara küçük. Ama çok güzel bir.
Bakar mısınız? Çok güzel. Çok tatlı şeyler var.
Bunu bir
Elsan'ın ürünleri gerçekten çok güzel.
Siyah denesin sen.
Şunu mu?
Siyah dene.
Bu mu?
Kaliteli oluyor.
Bu kaç numaraymış?
Bakalım.
31.
Beğendin mi Naz?
Nasıl yani?
Siyah güzel.
Dene bakalım, rahat edecek misin?
Şu ayağına giy. Onu da söyleyeyim.
Evet, şöyle gösteriyorum arkadaşlar tekrardan.
Gördüğünüz gibi. Bakın şunlara. Çok güzel. Çok severim böyle şeyleri ya. Bakın. Evet. Harika. Wow. Nazlı Yılmaz görmesin şunu. Güzelmiş. Bakar mısınız arkadaşlar? Arkadaşlar ayakkabıya karar verildi. Gördüğünüz gibi bunu beğendi.
Onu almam, o kadar vermem.
Bunu alacakmış. Yassı da almak istiyor ama babası olmaz diyor.
500 lira değil.
O kadar para verilmez ona diyor tabii ki de haklı olaraktan.
500 lira.